Bugün Antalya'da nefesler tutuldu. on beş Nisan iki bin yirmi beş, haftanın en heyecanlı yarışlarından biri bizleri bekliyor. Altılı Ganyan tutkunları, sıkı durun. Çünkü bu videoda yarış öncesi kritik analizler, sürpriz isimler ve günün bankosu sizleri bekliyor. İlk ayakta tam bir kapalı kutu var. dokuz safkan start alıyor ve gözler özellikle üç numaralı Can Yadigar ve dört numaralı Engürü üzerinde. Ancak sürpriz kokusu alıyorum. dokuz numaralı Prenses Arin sessiz ama güçlü geliyor. İkinci ayakta kadınların dansı bu ayakta. beş numaralı Red Woman mı kazanır? Yoksa sürpriz peşindeki on numaralı Hertel'den mi? Dikkat dikkat! Burada ceviz ağacı da formda. Üçüncü ayakta günün kritik viramlarından biri. on numaralı Numanım ve altı numaralı Güneş Kral pistin en hızlısı olabilir. Ama bir numaralı Tılsım'ı kimse küçümsemesin. Dördüncü ayakta ve karşınızda günün bankosu. iki numaralı Bay Topçu. Rakip tanımıyor, pist onun evi gibi. Bugün tek yazanları üzmez diyebiliriz. Beşinci ayakta beş numaralı Şahin Ahmet'e dikkat. Vokeyi M. Kaya ile harikalar yaratabilir. Yalnızca güven değil, biraz da cesaret gerekiyor. Final ayakta tam bir karmaşa. Finaluna, Hursida, Coming Rain, Little Wing. Hangisi kazanırsa kazansın kimse şaşırmayacak. Ama içlerinden biri var ki, on üç numaralı Little Wing. O bugün uçabilir. Bugünkü kuponda tam iki bin yedi yüz yetmiş iki kombinasyon var. bin altı yüz altmış üç T L'lik bu yatırımı boşa çıkarmayacak mıyız? Yorumlara tahminlerinizi yazın, kimin yıldızı parlayacak görelim.